Türkiye'nin ulusal klas kuruluşu Türk Loydu Vakfı'nın on yedi Haziran Cuma akşamı altmışıncı yıl dönümü kutlandı.
Türk Loydu sıfırdan kurulan milli ulusal bir klas kuruluşu. altmış yılda çok önemli bir yere geldi. Bu bizim için çok güzel ve mutlu bir gün. Sektöre kutlu olsun.
Sheraton Grand İstanbul Ataşehir'de Türk Loydu Başkanı Cem Melikoğlu'nun ev sahipliğinde gerçekleştirilen galaya Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Durmuş Ünüvar, Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürü Salih Tan ve çok sayıda denizcilik sektörü temsilcisiyle davetliler katıldı.
Türk Loydu'nun Türk denizciliğine, Türk armatörlüğüne e, katkısı çok büyük. Filonun bu güce gelmesine çok büyük geçmiş, özellikle geçmişinde çok büyük hizmetleri olmuş. Ben bu anlamda Türk Loydu'nun kuruluşunda emek vermiş olan, e, yöneten, bugüne getiren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Nice altmış yıllara diyorum.
Özellikle dünya çapında bir klas kuruluşu olarak görme arzusundayız. Bu vesileyle hepimiz e, Türk Loydu'nun vermiş olduğu bu etkinlikte bir araya gelerek camiamızdaki dostlarımızla bir araya gelmiş bulunuyoruz burada. E, demin de söylediğim gibi Türk Loydu'nun e, bulunduğu yer esasında ülkemize de yakışmıyor. Daha ilerlerde mesela Ajax member olarak görme arzusundayız. İnşallah yakın bir zamanda da gerçekleştireceklerdir bunu.
Türk Loydu'muz e, son yıllarda ciddi bir atak yaptı. E, tabii bu e, özellikle savunma sanayimizin gelişmesinde Türk Loydu'nun da çok katkıları var. Ayrıca tersanelerimizin yenilikçi gemiler yapması, e, sektöre Türk Loydu'nun tecrübeleri aktarma, aktarması konusunda çok faydalı oldu.
Hep söylediğim gibi Türkiye'de e, şirketlerin ömrü maalesef veya e, kuruluşların ömrü maalesef beş on seneyle ölçüldüğü bir e, ortamda altmış seneye erişmek gerçekten çok önemli. Türk Loydu benim de e, çeşitli faaliyetlerinde içinde bulunduğum bir kuruluş. E, nice altmış yıllara diliyorum.
Türk Loydu e, gerçekten güzide bir kuruluşumuz. E, hep birlikte sahip çıkıyoruz. E, Türk denizciliğinin, gemi inşanın e, gelişmesine çok önemli katkılarda bulundu. E, daha çok daha katkılarda bulunacak. Onun için nice e, güzel yıllara diyorum.
Tersaneler Kıyı Yapıları Genel Müdürlüğü olarak bizim e, en önemli paydaşlarımızdan birisi. E, ulusal klas kuruluşumuz olması hasebiyle e, koyduğumuz kurallar veya alacağımız kararlar itibariyle e, verdikleri destek e, ve birlikte çalışma alışkanlığımız için arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. altmışıncı yılımız hayırlı olsun.
Gurur duyuyoruz Türk Loydu'muzla. Elimizden geldiğince de her zaman destek veriyoruz. İnşallah çok daha ileri gidecek. E, tüm filomuz Türk Loydu klaslı.
E, her zaman destek olmaya da devam edeceğiz.
Program Türk Loydu Vakfı'nın tanıtım filmi olan altmış yıldır güvenle sloganıyla başladı. Tanıtım filminin ardından konuşmalara geçildi. Galada ayrıca Türk Loydu'nun altmışıncı yıla özel yapılan altmış ayrı projeden oluşan kısa filmi davetlilere izletildi. Gece müzik dinletisi ve pasta kesiminin ardından sona erdi.